D J Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
Pazartesi sabahı BlockTube T V'de birlikteyiz. Saat sekiz elli üç. Piyasalar sakin görünse de altcoin cephesinde konuşulacak önemli bir tablo var. Crypto Times'te yer alan habere göre geçmiş döngüler incelendiğinde altcoin kışlarını gerçekten atlatabilen projelerin oranı yüzde altı civarında kalıyor. Yani yüz projeden yalnızca çok küçük bir kısmı bir sonraki boğa dönemine sağ çıkabiliyor. Geri kalanlar ya tamamen siliniyor ya da etkisiz hale geliyor. Bu veri bize şunu hatırlatıyor. Her düşüş geçici olmayabiliyor. Özellikle güçlü nakit akışı olmayan, net kullanım alanı sunmayan projeler uzun soluklu olamıyor. Öte yandan ayakta kalan az sayıdaki proje ise genelde ürününü teslim etmiş, topluluğunu korumuş ve ayı piyasasında bile geliştirmeye devam etmiş olanlar. Kısacası fiyat değil, dayanıklılık kazanıyor. Tam da bu noktada dinleyiciye küçük bir düşünce molası verelim. Elindeki bir altcoin gerçekten bir sonraki döngüye kalabilecek özelliklere sahip mi? Yoksa sadece geçmiş heyecanın bir hatırası mı? BlockTube T V'nin yirmi dört saat yaşayan kripto ve müzik evreninde bu soruları birlikte tartıyoruz. Düşüncelerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı. Şimdi ritmi biraz yükseltelim. Seçtiğim parça geliyor. Frekansta kal.
D J Erhan Kripto Gezegenini sundu.
BlockTube.